Merhaba, şimdi sizlere Jet Stok panelinde aktarmış olduğunuz ürünlerin neden aktarılmadığını veya ne gibi bir sorun yaşıyorsunuz, bunları nereden görebilirsiniz, sizlere bunu gösteriyor olacağım. Bu her pazar yerinde aynı yerden olduğu için tek bir pazar yeri üzerinden örnek vererek gösteriyor olacağım sizlere. Panelimizin sol tarafında bulunan ürünler kısmına geliyorum. Burada örneğin Trendyol'u baz alalım. Trendyol'da onaylanmamış ürünlere geliyorum. Herhangi bir onaylanmamış ürün içerisine girdiğimde sol tarafta bulunan pazar yeri entegrasyonuna tıklıyorum. Burada trendyol onaylanmadı görünüyor örneğin. İşlem geçmişine tıkladığımda ürünün neden yayınlanmadığı sizlere zaten panel bu şekilde bildirimini sağlıyor. Bu ürün tedarik problemi yüzünden kilitlenmiştir diyor mesela. Veya bu ürün şu şu sebepten dolayı aktarımı gerçekleştirilmemiştir gibi size buradan işlem geçmişine ait her bilgiyi sistem dönüyor oluyor. Buradan hatanızı düzeltip ürünü tekrar aktarmayı deneyebilirsiniz. Bu her pazar yerinde aynıdır. Hepsiburada içinde, Çiçek Sepeti, PTT AVM içinde tüm pazar yerleri için aynıdır. Burada pazar yerine tıkladığınızda yayınlanan ürünlerinizi ayrı, yayınlanmayan ürünlerinizi ayrı, onay bekleyen ve onaylanmamış ürünlerinizi ayrı ayrı görüntüleyebilirsiniz. Yine keza satışa kapalı ürünlerinizi buradan görebilirsiniz. Örneğin bir ürünü özellik girdiniz, özellik girilmişleri ve girilmemişleri olarak buradan filtreleyebilirsiniz. Güncellenemeyen ürünlerinizi yine buradan filtreleyip neden güncellenmedi hakkında işlem geçmişi alanından bunları da yine görüntüleyebiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.